De tekrar aynı şekilde oraya gir. İnişe inme. Tamam mı? Hocam araba geçsin sonra. Aynı teknik, tamam mı? Kuleye geçiyoruz. Başla.
Biz bu sporu kavurucu bir sıcaklıkta yapıyoruz. Yaklaşık bu sporu 2 yıldır yapıyorum. Bu sporu kışta iyi ve antrenmanlarımızı aksatmadan kavurucu bir sıcaklıkta kışta ilimizi temsil etmek istiyoruz.
Ben Berat Subaşı, 3 yıldır bu sporu yapıyorum. Bu antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. Kışın iyi dereceler alıp ilimizi temsil ediyoruz.
Yılmaz, 2 yıldır kayak antrenörlüğü yapıyorum. Yaklaşık 10 sporcum var, aktif sporcu. Gençlik Spor bünyesinde çalışıyoruz biz.
Şöyle yapalım mı?
Kışa hazırlık.
Kışa hazırlık.